Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu sefer gerçekten çok mükemmel bir elektrikli scooter gelecek BİM'e. Tarihi kesin değil ama 21 Mayıs diye bir söylenti var arkadaşlar. Haberiniz olsun. İnternetten bakabilirsiniz. Şu an sızdı bu ilan. 21 Mayıs günü 5000 Türk lirasına, yani 4999 Türk lirasına Woger Em500 gelecek arkadaşlar. Bu elektrikli scooter 2021'e girmeden önce de 5500 küsüre gelmişti arkadaşlar. Haberiniz olsun. Özellik olarak ilanda gözükmediği için şöyle diğer ilanı açacağım. Önceden geldiği ilanı açacağım. Çünkü burada daha net gözüküyor arkadaşlar. Özellikleri aynı zaten. Tek fiyatı 500 TL daha uygun arkadaşlar. Motor gücü 500 watt diyorlar. Yani ehliyet gerektiriyor arkadaşlar. Bu motor ehliyet gerektiriyor. Menzili 65 kilometreye kadar diyor arkadaşlar. Bunun menzili benim tahminimce 50 kilometreyi geçer gibime geliyor. Göstergesi dijital gösterge, Motolux F5'teki gibi. Ağırlığı 45 kilogram. Diğer elektrikli skuterlara göre 10 kilogram daha hafif. Neden? Çünkü lityum batarya kullanılıyor arkadaşlar. Bunda efsane bir şey. Burada gördüğünüz gibi lityum iyon 48 volt 20 amper batarya kullanılıyor. Yani bu lityum batarya nedir? Lityum batarya telefonda kullandığımız bataryanın bir değişik cinsi. Yani laptoplarda kullanıyoruz mesela, laptop bataryalarının içinde lityum pil var. Ondan sonra ne bileyim, normalde elektrikli skuterlarda akü kullanılıyor arkadaşlar, biliyorsunuzdur belki. Akülerin ömrü çok güzel olmuyor. Bir yıl gidiyor, 1,5 yıl gidiyor, sonra çöp oluyor. Ama bunun yani o 400 kere şarj ediliyor, 400-500 kez şarj edilip deşarj ediliyor. Ama bu 2000'den daha fazla kez şarj deşarj ediliyor. Yani 5-6 yıl rahat bir şekilde pil filan akü filan değiştirmeden, bozulmadığı sürece, beyni, motoru bozulmadığı sürece kullanabilirsiniz arkadaşlar bunu. Gerçekten efsane bir şey. Yani bunun için ben bunu alabilirim, belli olmaz. Fiyatı çünkü çok uygun geldi. 5000 liraya lityum bataryalı bir elektrikli motor. Eğer motor gücü de gerçekten 500 watt değilse, ki genelde 500 watt olmuyor. Motor çok güzel hızlar da yapabilir gibi gözüküyor. 45 kilometre yapar diye ben tahmin ediyorum. Ama üzerinde yazan 25. Kimse yani internette de bu markanın sitesini bulamadığım için net bir şey de söyleyemiyorum. Ama Letgo'da bir ilan buldum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada da aracın azami hızı 45 kilometre yokuş çıkıyor yazıyor. Ben de zaten az çok böyle tahmin ediyorum. 45 kilometreyi görmesi lazım arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi resimlerini göstereyim.
Aynası herhalde yok. Aynasını sonradan taktırıyoruz. Şöyle önünde güzel bir ışık yeri var. Böyle uzaktan da göstereyim motoru. Gördüğünüz gibi lityum batarya var burada. Sigortası var filan, o hepsinde var zaten böyle. Tekerinde 500 watt yazıyor. 2.75'e 16 jant mı 14 jant mı? Böyle yani arkadaşlar, görüyorsunuz siz de, böyle biraz Motolux F5 filan anımsattı bana ama tam ona da benzemiyor, böyle enteresan bir şey. Gördüğünüz gibi sıfırdan bir daha ilanlara başladık. Fiyatı 5000 lira arkadaşlar, dediğim gibi bence bu motoru kaçırmayın. Şöyle eski ilana geçelim. Bu motoru bence kaçırmayın arkadaşlar derim sizlere. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu arada önceki videomu izleyen varsa da yorumlarda belirtsin arkadaşlar kendilerine. Haziran Temmuz arası gelecek demiştim ama 21 Mayıs'ta gelme ihtimali de var. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Ama eğer sokağa çıkma yasağı biterse, sokağa çıkma yasağı bitmezse büyük ihtimal BİM bunu internet üzerinden satmaz diye düşünüyorum. Satabilir, belli olmaz ama sokağa çıkma yasağı uzarsa bu ilanı ertelerler, haberiniz olsun arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.